Oo, yine benim oğlum. Yağmur, yağmur <laughs> yalnız. Yağmur yemiş. Çamur yemiş. Benim can parem. Yine. Mihra. Aşkısı. Tut tut tut. Tut tut. Allah. Aşkısı. Bambaşkası. Mihra. Görüşürüz. Aşkım. Bağlanmadık. Buyurun benim. Tabii efendim. Bay bay. Bu aşk değil de ne? Bu ne ayol burada kocaman? Kamyon. Çimçinati. Haydi bakalım. Çimento makinesi ya. Çimçinati dedim. Ay bu yol ne ya? Arabalar üstüme sürüyor. K L R'ydi plaka, çok iyi. Klor. otuz beş klor. Hey mambo. Yerler ıslak. Gece bir suya girmişim. Üf. <laughs> Acaba nasıldı o video? Bu aşk değil de. Abi. Teyze geç. Döneceksin madem.
Bu aynalarım nereye bakıyor? Şey, şey var ya, bir tane film var ya, bu insanlar nereye bakıyor mu ne diye. Türk filmi, hatırlıyor musun? Çıplak adam. Çıplak vatandaş, çıplak vatandaş. Galiba orada öyle bir şey var. Hani bu adam nereye mi koşuyor? Bu adam neden çıplak mı gibi bir slogan bir şey var. Benim bir de şeyde öyle. Bu aynalarım nereye bakıyor? Ay! Vito? Vito su. Bugün yine yağmur yağacak herhalde. Geç. Kızlar kızlar. Onun serisi bayağı aşağıda, ayağı rahat rahat yere değiyor. Çok da şey değilmiş yani. <sighs> Guten Morgen, guten Morgen. Guten Morgen, Sonnenschein. Ah. Benim yok sanki. Guten Morgen, guten Morgen. Bu hava ne olacak ya? Bugün bir Mayıs. Çıkamadım. Yandakiler çok hızlı geçiyor. Çıkamadım yani. E, geçemeyeceğim. Bak hızlı geliyorlar. Ben zaten o, o, otobana, çevre yoluna gireceğim yani. Aşamıyorum kamyonu şu an. Keyif almıyorum ben de bunun arkasında olmaktan. Guten Morgen. Guten Morgen, Sunshine. Denizli'nin arkasına takıldık. Hadi bakalım, Denizli'ye selam olsun. Rüzgar fena ya. Belki markete gireriz diye e, kışlık şeyimi takmamıştım içime. Orada da terlemeyeyim diye. Şimdi bayağı soğuk oldu. Birazcık zamansal olarak yetişemiyoruz. Görkem birazcık yavaş hazırlanıyor ya da ne bileyim. Ne bileyim ben yani Görkem ne yaptığını ben pek bilemiyorum. Birazcık prenses olduğu için hazırlanması şey sürüyor Görkem'in. Gelecek, aydınlık geleceklerimiz varsa onları konuşalım.
Ya da gaza basalım. Neyse şimdi eve gidelim. Bir duş alalım. Hazırlanıp çıkalım. Birazcık gezelim. Ya da sahile çıkarız. He? Hiç anlamıyorum. Çok rüzgar var. Evet. Limontepe'yi açtık. Rüzgar çok fena yalnız ya. Biz şimdi şu ikisinin arasından yol mu parlıyor ya? Rüzgar çok fena. Ah. He? Seni hiç duymuyorum valla. Rüzgar çok fena. Dur biraz yavaşlayayım da. Kamyonlar nasıl oldu şimdi böyle ya? Abi geç sağa, ay sola, sağa işte. Ne boksa. Hayır sana demiyorum. Seninle işim yok şu an benim trafikte. Gideceğim de o da sağa girecek şu yüzden. Bu arkamdaki de girecek. Ne? Haklı. O şeritte duracaksın. Herkes haddini bilecek sınırında. Çöpleri de attılar yere. Ablacığım koskoca kaldırım var. Gelmişsin. Yolun ortasından gidiyor.
Oh, hava soğuk gibi. Durunca da sıcak gibi. Abi son dakika atlanır mı ya? Gözünü seveyim ya. Oo. Araba gibi araba. Ben o yana gelip dursam da biliyorum ki bu taksi yine benim önüme şey yapacak. O yüzden gerek yok. Arkasında beklemek lazım. Önden gitmeyeceksem öne geçmemin bir anlamı yok. Bir dönecek gibi yapmıştın demin. Ha, şimdi döneceğim. Okey. Oka oka oka. Şimdi dön. Allah Allah Allah. Atlar atlar. Dönmeyeceğim mi hala? Ha, ileriden mi döneceksin? E tamam. Siz hep beraber dönmeye çalışın. Ben buradan kayıp gideyim. Uuu, fırtınam. Felaketim, hasretim. Ya çok yavaş gidiyor. <laughs> İki amca. Siz de yani. Abo, her yerde ağaç kesimi var. Budamanın zamanı. Allah. Sen geç tabii. Budamanın zamanı geçmedi mi? Ay korkuyorum. Geç kalınmadı mı budama için? Sanki. Öyle hissediyorum ama. Aha bir tane daha yirmi geldi. Yeni mi bu araba? Seramik kaplama mı bu araba? Bilmiyorum ki parlıyor. Şimdi mesela zincirler temizlendikten sonra e, bir gün sonra tekrar şöyle bir yağ sıkılır mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Dün temizlendi, yağ yapıldı. Hani bugün bir biraz daha yağlasam gibi bir şey düşünsek gerçekleştirebiliyor muyuz? Yoksa tekrar temizleyip mi yağlamak lazım? Bu arada bütün işçilerin, emekçilerin bayramı kutlu olsun. Bugün bir Mayıs. Kız sen nereden çıktın? Ne ara? Nereden girdin? Nereye gidiyorsun? Neler oluyor? Bu ne kalabalık. Hindi İnönü Caddesi'ne çıkmış. Trafiğe çıkmış hindi İnönü Caddesi'nde. Ne demiş? Bu ne kalabalık.
Motorum ısındı resmen. Hararet yaptı motorum. Hararet. Aa yedi yedi yedi. Aldım, kabul ettim. üç bin yedi yüz yetmiş yedi. Buradan herkes yedi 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 alsın. Versin. Dilekleri kabul olsun inşallah. bir Mayıs işçinin, emekçinin bayramı. Yaklaşma sen bir, şunlar hali. Onlar birbirine çarpacaklar da ondan yürümüyor. Hadi devam et. Abi iki elini direksiyondan bırakıyorsun ya. Hiç bizi güldürmüyor, haberin olsun. Oo, gördün mü motorcu çifti? Büyük eşya almışlar, kampa gidiyorlar bence. Oy. Zeytin mi o? Yerde. Zeytin mi o? Yanımda yerde. Evet arkadaşlar, vardık yolumuza. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.